Merhabalar. Siteplus İnsan Kaynakları olarak COVID-19 ile mücadele kapsamında neler yaptık ve bundan sonra ne gibi tedbirler almalıyız, bunları konuşmak istedim. Öncelikli olarak bu zorlu dönemde işe alım ve insan kaynakları olarak çalışanlarımız ve bizlerle birlikte çalışmak isteyen adaylarımız için şirketimizde normal çalışmaya devam ederek her ihtiyaçlarında yanlarında olduk. Dünya çapında sağlığın yanı sıra maddi olarak da sıkıntı yaratan bu süreçte mevcut çalışan personellerimizin özlük haklarını eksiksiz bir şekilde korumaya devam ederken iş arayan adaylara da iş imkanı sağlamaya devam ediyoruz. Ve tabii ki adaylara bu imkanı tanırken gerek onların, gerek ailelerinin, gerekse bizlerin sağlığı için sosyal mesafemizi koruyarak ve maske kullanımına özen göstererek mülakatlar gerçekleştirip işe alımlar yapıyoruz. Covid-19 konusunda adaylarımızı ve personellerimizi bilinçlendirebilmek için tüm İK ekibi olarak olanaklarımızı kullanıyoruz. Personellerimize desteğimizi hiç kesmeden Siteplus ailesi olarak hastalıkta ve sağlıkta her zaman yanınızda olabilmek umuduyla sağlıklı günler dileriz.